Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Earn to Die oynuyoruz. Yani bu oyunu bilmeyenler için anlatayım. Bu oyunda şimdi böyle bir arabayla başlıyoruz. Bilmeyenler için yani anlatıyorum. Ve sırayla buradaki mükemmel arabaları açarak şehirden kurtulmaya çalışıyoruz. Zombileri ezerek. Umarım güzel bir video olur. Bakalım ne yapacağız. Ve şu an görmüş olduğunuz yirmi T L'miz var. Gerçekten T L değil ama yine de ben, ben T L diyorum. Buraya geliyoruz ve yakıtı yükseltiyoruz, yakıt deposunu. Ve o zaman ilk güne başlayalım. Başlıyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada sesimi duyun diye oyunun sesini kapattım, yoksa oyunun sesi var. Şöyle öldüre öldüre gidiyoruz. Evet. Hadi lan. Çok iyi gidiyoruz. Benzinimiz bitti. Yani yakıt tükendi. Evet. yirmi dokuz, e, yirmi dokuz T L'miz var. Bununla da bir tek motor uyduğu için motor alıyorum. O zaman devam ediyoruz. İkinci gündeyiz. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Bakalım en son kaldığımız yeri geçebilecek miyiz? Geçebilirsek güzel olur. Evet. Şöyle. Evet, burayı geçtik. Çok çok güzel. Hemen şu büyük zombiyi de yok edelim. Ve yakıtımız bitti. kırk bir altınımız oldu, yani T L'miz oldu bir bakıma. <laughs> Ve bununla da bir tek transmisyon alabiliyoruz. Şu anda hiçbir şeyimiz yok görmüş olduğunuz gibi. Ne tekerimiz güçlü, ne silahımız var, ne pervanemiz var. Devam ediyoruz. Üçüncü gündeyiz. Bakalım üçüncü günde ne, al ne, ne alabileceğiz? Pervane ya da silah alabilecek miyiz bakalım. Bu arada pervane sayesinde hızlı gidebiliyorsunuz. Silah sayesinde aha böyle çarpmadan istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Şöyle. Evet, mükemmel gidiyoruz. Aşırı mükemmel. Şöyle. Geçebilecek miyiz bu kısmı? Hadi. Benzinimiz bitiyor ama ya. Ve yakıt yine tükendi. kırk sekiz altınımız oldu. Yani T L'miz işte, yanlış söylüyorum. Ve bununla ya teker alabiliyoruz ya pervane alabiliyoruz. Ben pervane alacağım hızlanabilmek için.
Bu arada belki silaha kadar biriktirebilirim he, belki. iki yüz doksan beş altına kadar biriktirebilirim. Biliyorum biliyorum. Bakın. Şimdi basacağım, göreceksiniz. Şöyle hemen aşırı hızlı gidiyoruz. Ama kısa tabii ki. Gücünü arttırdıkça oluyor. Ama ben bunu genelde sonda kullanmayı seviyorum, şu pervaneyi. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Bu arada on dakikada bakalım kaç gün tamamlayabileceğiz. Belki şuraya kadar gidebiliriz. Evet, şuraya atlıyoruz. Bakalım. Ve evet, yakıtımızın bitmesine az kaldı. Yakıt bitti. Evet, altmış liramız oldu. O zaman arkadaşlar yine ya ara ya tekerlek alabiliyoruz ya pervane alabiliyoruz. Ama ben silah kadar biriktireceğim deme dermiş desem de inanmayın. Hızımı art ya hızımı arttıracağım ya tekeri yükselteceğim. Demin hızı arttırdığım için tekeri yükseltiyorum. Ve devam ediyoruz. Beşinci gündeyiz. Evet. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Evet. Şu dev zombiyi de öldürelim. Bütün zombileri pataklıyoruz. Şuraya uçalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır Astron Engineer'i atmıyorum biliyorsunuz. Yani kendi yaptığım Astron Engineer'i açıyorum da dışarıdan bulup atamıyorum. Yani bulamıyorum. Arıyorum ama bulamıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar ben biriktiremeyeceğim. Yani biriktireceğim ama videolar dışında oynayabilirim belki. Ve galiba ben yakıtı güçlendireceğim. Evet, yakıt. Evet, altıncı gün. Bakalım nasıl olacak. Çok mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Rokete, rokete sonda basacağım bu arada. En sonda. Şöyle. Kutuları kıra kıra gidiyoruz. Mükemmel. Evet. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz.
Deliğin üstünden gidiyoruz arkadaşlar. Yakıt yine tükendi ama biz tabii ki roketi kullanıyoruz. Öncekinde kullanamamıştım. Lan çabucak bitti. Evet. Sanırım şunu otuz altı T L'miz kaldı ama alamıyoruz. Yedinci gün. Devam ediyoruz. Bu arada ben video dışında silaha kadar biriktireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Çok iyi bir şekilde. Evet. Şu zombinin sırtıma çıkması çok beni güldürüyor. Evet. Rokete basıyoruz ama hızlı gidemiyoruz derken ekstra güç de hızlı bir şekilde tükeniyor. Evet. yetmiş yedi. Evet. Sanırım zırh alacağım. Bakın şurada bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. En azından bununla zombiler karşımıza çıktığı zaman bir şey olmayacak. Yani en azından kolayca öldüreceğiz. Sivri bir şey olduğu için. Çarpmak zorunda kalmayacağız. Gidiyoruz o zaman. Bu arada ben niye ben yakıtım bitince kullanıyorum onu da bir söyleyeyim. Çünkü yakıt bittikten sonra rokete basınca hızlıca gidiyorsunuz. Hadi, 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 hadi. Aman. Şuraya çıkamadık. Kutuları da kolayca kırıyoruz. Şöyle. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Hop. Hop. Evet. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Yakıt tükendiğine göre roketi kullanabiliriz. Woohoo! Ama çabuk tükeniyor rokette ya. Siz bir de maksimum seviyeye gelince görün gençler. Diyorum ama yeter. Neyse. Bakalım. Yakıtı yükselteceğim lan. Uzun bir süre yakıtı yük-, yükselteceğim. Dokuzuncu gündeyiz. Çok iyi gidiyoruz.
Ama bu sefer orayı geçeceğim lan. Yakıtımı yükselttim. Orayı geçeceğim. Göreceksiniz. Evet. İkinci bölümde silahım olabilir bu arada arkadaşlar. Göreceksiniz. Belki silahı almak için gücüm olabilir. Evet. Çok iyi. Lan şu zombiyi bir parçalayamadık derken kendi parçalandı. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz. Evet. Zombileri eze eze yıka yıka gidiyoruz. Uh-oh. Uh-oh. Hayır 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 hayır. Heh, evet. Şöyle. Evet. Yakıt tükendi. Roket zamanı. Woohoo! <laughs> Ekstra güç de tükendi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Belki bu parayla sizin hissenizi alırım. Neyse boş verin. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. İkinci bölüm istiyorsanız like atın. Bay bay.